Evet arkadaşlar, şimdi biz de rüzgarla
Ne? Birlikte video çekeceğiz. Aynı anda video çekeceğiz. Ve çok karışık olacak. Olacak. Al, al hadi dışarıya çıkalım. Backrooms gibi. Hadi gel.
Evet arkadaşlar, burada parlayan renklere,
Dokun, dokunursak canavar bizi yakalayamaz.
aa burada bir tane var.
Tamam. <coughs> O. Ya çok karışık olacak. Ya kamera bir, kamera iki, iki olacak. Ben bir tanesini buldum.
Ben de bir tane buldum.
Ya ke keşke şey olsaydı. Evet. Ah, bir tane tane boya buldum. Ano. Seni kaybettim lan. Seni kaybettim Oğuz. Ha, bir tane bir tane daha.
Ben onu buldum.
Şu ben üç tane buldum. Aha. İçmek için yok.
Neredesin Rüzgar?
Çivi aldım. Ya rengim gitti. Çivi aldım diye rengim gitti. Ama inşallah bir tane bulurum ya. Yani canavarın olacağı yerlere gitmemeliyim.
Canavar ne zaman gelecek?
Bilmiyorum. Senin yerde geliyor mu?
Ses duydum da.
Benim rengim pembe, o yüzden pembe duvarları da sıkıyorum. Aa, burası neresi lan? Hiçbir şeymiş. Şimdi çivi, çivi isteyen <coughs> eve gitmem gerek derken güvenli bölgeye geldim. <laughs> Arkadaşlar çok çılgınca bir video olacak şu an. Ulan bu ne ya? Sen mi orayı buldun? Şimdi, şimdi çiviyi al ve rengin kaybolsun. Ama üstündeki renklerden bir, birinden yapabilirsin.
Kırmızı gibi geliyor. Ana. Benim yerde beni takip ediyor. Ben ondan kaçıyorum şu an. Hayır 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 hayır. Hayır yapamam. Yapamam lan. Hayır çıkmaz gerekiyor.
Evet, burayı nasıl kıracağım?
Kıramazsın.
Nasıl olacak?
Bilmiyorum. Ben şimdi rush gelecek sanırım. Ah. Şimdi şu an geliyor.
Aa, bana ne oluyor ya?
Aa. Turuncu. Turuncu bir tane şey buldum. Benim için nerede? Turuncu renk aldım ben. Aa. Yine eski rengime döndüm. Benim yere geliyor.
Bana ne oluyor ya?
Benim yerden geçiyor şu an. Şu an benim yerden geçiyor. Ya bizim yerden de hiç gitmedi ya. Bir öldü lan. Beni göremedi çünkü hala rengine bakalım. Hem kırmızıya gidebiliyorum. Aa bir, daha, bir tane beyaz var. Gidelim. O, oyunun sonuna geldim ben. Ama daha burası.
Sonu neresi?
Aa benim yere geliyor. Benim yere geliyor şu an bir tane canavar. Canavar neredesin lan? Lan canavar neredesin? Canavar yok. Canavar gelmiş mi?
Aa. Eyvah, neresi? Bunlara geliyor.
Benim yere geliyor sanki. Aa benim yerde. Benim yerde şu an canavar. Ya yine mi geliyorsun ya? Canavar da çok da korkunç değil. Hiç. Sanki güzel. Hayır hayır hayır. Hayır. Benim yerden geçti geliyor canavar.
Ay, yine mi geliyorsun ya? Yine geliyor arkadaşlar. Ve Oğuz'daki arkadaşlar.
Hı.
He.
Bana da şey oldu ekran.
Dondu mu?
Hı.
Şu an ben zorluktayım.
Ya ben şuraya.
Ulan bana yetişti. Ölecektim az kalsın. Az kalsın ölecektim. O, o beni kovalıyordu.
Bana? Bana ne?
Bana ne mi?
Sen dedin ya. Bana bir şey dedin.
Burada kalma kalma. So, sonra
Bana bir şey diyeceğim parlayan.
lan can canavar beni görmeden içinden geçtim lan. Gerçekten içinden geçtim. <laughs> Canavar içinden geçtim dıştayken ama yine de beni yakalamadı. Ah, beni seven canavar. Lan beni yine yine, yine geliyor, yine geliyor. Gelmiyor. Geliyor, geliyor. Yanımdan geçti ya. Bu canavar neden gitmiyor benim yanımdan? Oh. Lan yine mi geliyorsun? Oğlum bu ne ya? Bu ne ya? Kafam kararıyor ya. <coughs> Vay banana sana banana, lakamarana sana banana. Ya yine mi geliyorsun ya? Bıktık senden. Az zortluyor, zortluyor, zortluyor bizim yerde. Bizim yerde şu an zortluyor. <laughs> O badak gidiyorum. Ha, geliyor benimki.
Sen neredesin?
Sen, senin, senin olduğun yerlerde değilim. Seni kaybettim diye memnun değilim şu an. Şu an canavar, canavarın olmadığı yerlerde. Ve canavar geliyor. Geldi gitti. Gerçekten canavar.
Aa, seni buldum.
Neredesin lan? Aa, ben, ben de seni buldum. Lan geliyor geliyor.
O
Geliyor.
Ben de öldüm ya.
Ben de öldüm. Beni de öldüm.
En baştan başlamıyoruz. En baştan başlıyormuşuz ya. En baştan yine her şeyi yapmamız gerek. Artık çok kötü oldu ya. Keşke ölmeseydim.
Evet arkadaşlar.
Ya ben eski boyumu özledim. Güzel bir boy oldu aslında. Ben bölgeye neden geri geliyorum hep?
Evet arkadaşlar.
Gidiyor. Gidiyor. Canımino. Kafamı kırıyor. Abi bizim neden geliyor? Zıpla zıpla. Poponu salla. Zıpla zıpla. Poponu salla. Bizim hala, bizim hala burada. Kafa, kafanı salla zıpla zıpla. Poponu salla. Bizim ge- geliyor orada. Kafanı salla gitme orada. Kafamı kırıyor. Kafamı kırıyor. Oo oo. Gelmiyor.
Ya bu civciv de ötüp ötüp durdu ya.
Oğuz Alp'in civcivi var söyleyeyim. Ya yine gü- güvenli bölgeye geldim. Artık güvenli bölge bölgeye gireceğim ben ya. Ya da girmeyeceğim. Döneyim. Vay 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 vay. Kafamı kırayım.
<coughs> Ya ben de güvenli bölgeye geldim.
Ana sen mi geldin? Sana bir şey diyeceğim. Vini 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 koş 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 koş. Herkes burada. Poponu salla. Bizim Bizim ana burada. Halanı salla. Kanımı burada. Kanaması burada. Kanamanı kolda. İşte orada. Bizim ana burada. Adam ana burada.
Ha, ışıklar yanıp söndü.
Adaması bolda.
Raj geliyor.
Anne anne bana lan lan gerçekten geliyor. Lan ger gerçekten canavar geliyor. Herkes öldürdü lan. Bomba öldürdü hem de. Herkes oraya gidiyor. Bak kırmızı kırmızı çabuk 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 çabuk. Hayır öldüm ya. Tam güzel bölgede. Yine baştan başladık. Arkadaş bu ne ya? Keşke Robux'um olsaydı.
Benim yok ama bizim.
Evet bizim yok.
Ben bir yerlere gidiyorum şu an.
Kakos mu?
Kakos mu? Kakos kim?
G R R. Ermin seni gördüm. <coughs> Ermin mi?
Ay hayır. Geliyor geliyor lan. Geliyor geliyor. Geliyor, hemen gitmem gerek. Gittim gittim. Tamam. Oh güven, güvendeyim ben. Şu an çok güvendeyim. Biraz sorun çıktı ama. Lan yine mi geliyorsun? Deli mi ne?
Yo buraya gelmiyor.
Ama sen neredesin? Yine seni kaybettim. Avamı dert ettim. Kendimi dert ettim. Gerçekten çok zor lan. Ve buraya, buraya yakın kırmızı bir yer var. Kırmızı kilit. <laughs> Aa, seni buldum lan. Seni buldum. Alo, arkandayım. Hadi. Hadi gel. Hadi gel.
Geliyor mu canavar?
Yo. Ekran kararınca gel kararınca geliyor. Şu an buraya yakın e, canavar geliyor.
O geliyor. Rush geliyor ya sanki.
Seni gidi fındık kıran. Aa, buradan geçmiş. Bir söylü lan. Söyledi. Senin yanından mı gidiyor? Bana geliyor. Seni kaybettim, şimdi buldum. Hadi gidelim. Hadi gidelim lan.
Yine ışıklar yanıp sönüyor. Rush geliyor ya.
Hep Raj mı gelmesi gerek? Alo. Kaybettik adamı, bizi geldi. Kerem'i sallamadan bir yer gelmedi. Kerem'in lan geliyor geliyor geliyor. Benim yanımdan geçti şu an. Aa gel. Aa gelmiyor. Arkasını göremiyor. Ay yine mi geliyorsun?
Oh!
Can...
Dur. Durdum. Aa.
O zaman beni de bulabilirsin. Ya. Geliyor. Sana doğru geliyor mu? Şu an benim yanımdan renk renk renkli bacaklarıyla gidiyor.
Ben de gördüm.
Tamam ben geliyorum.
O bir de roj geliyor buraya.
Benim oraya gelmiyor. Aa. Aa benim yer, yerde de geliyor. Seni gördüm.
Aa, annesi gördüm. Neredesin?
Yanındayım. Ama şimdi bakamazsın, merak etme. Ya üstüne çıkamıyorum. <laughs> Sanırım aynı renk üstüne çıkamıyorum.
Aa, orada canavar hala.
Hala mı ya?
Yine ışıklar yanıp söndü.
Rush geliyor. Baba bana dar geliyor. Ah! Kır, kırmızı kilidi gördüm. Hadi gel.
Kırmızı kilitten oluyor ki.
Tornavidayı buluyoruz.
Sonra vidayı bulunca
Elimiz gidiyor ama bir şey olmuyor. Gidiyor.
buradan
Çekiç gerekiyor ya.
e nerelere yaslanınca oluyor?
Ne? Aa, benim yerden geçti.
Aa, ben boya aldım bir tane.
Aa, burada mı? Lan nerede?
Evet arkadaşlar.
İkimiz de videomuzu bitiriyoruz. Bay bay.
Bay bay.